Oğlum dur, bedava bir şeyler diyorlar. Hemen alayım onu ben ya. Beleş mi? Beleş deyince gelir akla Süleyman. Lan ne alaka? Brawl Talk'tan beleş var. Dur hele, dur dur. Önemli bir şey bu. Hepimiz alalım bari. Hop. Brawl Talk. Anasını bu lan nereye gidiyorum ben? Ah, yanlış şeye girdim. Oho kardeşim. He, Brawl Talk. Brawl Talk merhaba. sekiz bin kişi burada bekliyor oğlum. Gelin la benim yayınıma gelin. Niye orada bekliyorsunuz manyaklar? <laughs> Ne diyor? Ananı satayım. Supra mı? Seni çok seviyorum, bunu bil.
Süleyman Aydınç yirmi iki lira fırlattı.
Süleyman Aydınç yirmi iki T L göndermiş.
Seni çok seviyorum bunu bil.
Ya kankam bugün bir V S atacaktık. Yalan oldu sanki o V S ya. Ulan. Şey, ama teşekkür ederiz bağış için. <laughs> Ortaya bir iddia atmıştın. Sonra bir hengame oldu. Yazdım mı yazmadım bilmiyorum o da kodu. Ne diyor abi? Free pin diyor. Free spray mi? Ya buna tıklayınca nereye gidiyor? Aa kardeşim. Hemen o zaman. Ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Kardeşim şöyle giriyorum. Tamam mı? Of ne yakışıklı adamsın ya. Oğlum şu adam. <laughs> Bro Talk. Tamam mı kardeş? on sekiz sıfır sıfır yayında. Linke gel. Ama şimdi burada ekranı vermemem gereken bir şey çıkabilir mi? Google'um, Google'um, cartım. La bir dakika. Tam, tam ekranda kalsın abi. Bir saniye chat. Buna tıklayınca ne oluyor? Free pin diyor oğlum, bir dakika. Brawlstars cihazında yükleyelim. Aha. Aha. Chat. Brawl Talk'un altındaki açıklama kısmında link var. Ne geldi? Witcher Red mi lan? Oğlum bu ne? Aa. Arkadaşlar o animasyondaki dediğimiz olay bu işte. Pin. Vay be. Hadi pinimizi kullanalım. Pinke pinke pinke. Kırmızı kartın yerine koyayım onu. <laughs> Ne anlatıyorsunuz oğlum? Hadi go. Benim sayemde pin oldu. Hadi lan oradan. Onu zaten her yerden bulurdum ben. Ben tıkladım bana gelmedi diyor. Nasıl gelmedi ya? Aha beni, beni sopaladılar adamlar.